Çok değerli takipçilerimiz, herkese merhabalar. Değerli dostlar, yepyeni bir video haberimizle sizlerle tekrardan beraberiz. Kıymetli izleyenler, kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenip altına nokta bile olsa yorum yapmayı unutmayalım. Değerli takipçilerimiz, Rusya zaferini böyle ilan etti. Dünya Moskova'ya kilitlendi. Kıymetli takipçilerimiz, Rusya'nın başkenti Moskova'da Sovyetler Birliği'nin 2. Dünya Savaşı'ndaki döneminin Nazi Almanyası'nı mağlup etmesinin 76. yıl dönümünü askeri geçit töreniyle kutladı. Geçit törenine yaklaşık 12.500 kişi katıldı. Bu törende ayrıca 190 askeri birim, özel askeri ekipmanlar kullanıldı. Kızıl Meydan üzerinden 76 uçak, helikopterler geçiş yaptı. Törene katılan Rusya Devlet Başkanı Vladimir Putin, Zafer Bayramı törenine katılanları, Rusya halkını selamladı. Gazilere hitap eden Putin, göstermiş olduğunuz cesaretin, bu metanetin önünde eğiliyoruz. Nazizme karşı kullanılmış zaferdeki büyük başarının Sovyet halkı tarafından başarıldığını her zaman hatırlayacağız ifadesini kullandı. Değerli takipçilerimiz, konuşmasına devam eden Vladimir Putin şunları kaydetti. Yahudi ve Rusya düşmanlığı tutkusuyla Avrupa'yı yerle bir eden Nazileri sadece Rusya halkı durdurdu. Bunu hiçbir zaman unutmayacağız, unutturmayacağız diyerek konuştu. Kıymetli izleyenler, bu geçit töreninde ayrıca 2. Dünya Savaşı'nın en iyi tankları olarak kabul edilmiş 10 adet T-34 tankları, T-14 Armata, T-90M zırhlı araçlar sergilendi. Kıymetli takipçilerimiz, Rusya'nın yaptığı bu hamle Avrupa'ya tamamen gözdağı olarak algılandı. Allah Türkiye yar olsun. Kıymetli izleyenler, bir sonraki videomuzda buluşmak ümidiyle. Hoşça kalın.